Merhaba, bugün gnocchi yapıyoruz. Gnocchi İtalyanların yemeği. Patates makarnası diyebiliriz ama aslında bir tür dumpling denen bir yemek türü. Gnocchi yapmak için patatesleri püre haline getirip un, yumurta sarısıyla karıştırıp kesip şekil vereceğiz. Patatesi püre haline getirmek için fırında pişiriyoruz. Fırında pişirmeden önce üstünde çatallarla delik açıyoruz. Patatesi İnternette görüyorum, insanlar patatesleri haşlıyor. Ne yazık ki, çünkü bu yöntem daha kolay fırında pişirmekten, ama patatesi eğer haşlarsanız içine daha çok su girer. Bir kere su girdiği için patatesin lezzeti daha da azalacaktır. Bunun yanında patates daha sulu olduğu için daha fazla un koymanız gerekir. Yine lezzetini daha azaltmış olacaksınız. Eğer gerçekten lezzetli bir gnocchi istiyorsanız patateslerinizi püre haline getirmek için fırında pişirin. Patatesleri 175 derecede 1 saat pişiriyoruz. Bıçağınız eğer kolayca patatese girebiliyorsa patatesiniz pişmiş demektir. Eğer biraz dirençle karşılaşıyorsa biraz daha pişirin. Gnocchi'yi lezzetli yapmanın ilk püf noktası fırında pişirmek. İkinci püf noktası ise patates çok soğumadan hamuru oluşturmak. Eğer yine internette görüyorum, insanlar soğuduktan sonra hamuru yapmaya başlıyor. Aşırı yanlış. <laughs> Yani yapabilirsiniz ama lezzeti az olacaktır. Eğer patatesi soğunca karıştırırsanız patates çok yapışkan oluyor ve yapışkan olduğu için yine daha fazla un eklemeniz gerekiyor. Fazla un eklediğiniz sürece gnocchi'nin tadı azalacak, yani unlu bir mamul olacak. Oysa bizim burada amacımız patatesin tadını almak. Tabii bu patatesi sıcakken soymak biraz zor. Dikkatli olun. İşte ben elimle yapıyorum. Eğer patatesin kabuğu kalınsa bir kaşıkla da yapabilirsiniz ya da bıçakla. Patatesi püre haline getirmek için ben bu patates eziciyi kullanıyorum. Bu Ikea'da var. Bu çok güzel bir alet çünkü patatesi homojen yapıyor.
Patatesi püre haline getirdikten sonra üzerine yumurta sarısı ekliyorum ve yumurta sarısının üstüne un ekliyorum. Unun hepsini birden eklemiyorum. Unu yavaş yavaş ekliyoruz. Amacımız az un kullanmak. Belki daha az una ihtiyacımız olabilir. Dokusunu yapa yapa anlayacaksınız. Belki ilk yaptığınızda daha fazla un ekleyeceksiniz. Bir sonraki yaptığınızda daha az ekleyeceksiniz. Yaptıkça o dengeyi bulacaksınız. Bu tür yemeklerde bir formül yok. Buradaki hamur yine yoğrulacak bir hamur değil. Tek amacımız patates püresi, un ve yumurta sarısını bir araya getirmek. Burada çok fazla yoğurup gluten oluşturmuyoruz. Unutmayın, bunu daha önce de videolarımda hep tekrarlıyorum. Yoğurmak gluten ve maya ile alakalıdır. Burada tam tersine ne maya ile ne glutenle ilişkimiz yok. O yüzden kolay bir hamur aslında. Hamurumuz oldu. Artık hamuru kesip gnocchi parçalarını oluşturmaya başlayabiliriz. Ben dörde kesiyorum ilk önce. Sonra bunları da parçalara ayıracağız. Burada un biraz kullanabiliriz. Elimize çok yapışmasın. Elimizle, özellikle avucumuzla gnocchi'yi uzun bir, kalın bir ip şeklinde açıyoruz. Buradaki kalınlık sizin zevkinize bağlı. Çok daha ince, çok daha kalın olabilir.
Burada ben hamur kesiciyle hamurumu küçük parçalara ayırıyorum. Hamurumu küçük parçalara ayırdıktan sonra şekil vereceğim. Şekil vermek için birkaç yöntem var. İstediğiniz gibi verebilirsiniz. Çok çabuk olsun istiyorsanız parmağınızın ortasına basıp boşluk yaratabilirsiniz. Burada şekil vermemizin amacı estetikten çok yine gnocchi'yi daha lezzetli yapmak. Gnocchi'yi sosun içinde pişirdikten sonra, çünkü çok hızlı pişiriyoruz, sosun bir şekilde gnocchi'ye tutunması lazım. Bu tutunmayı sağlamak için gnocchi'de çeşitli boşluklar oluşturuyoruz. İnternette görüyorum böyle düz de kullanabilirsiniz diye. <laughs> Kullanırsanız yani lezzetsiz olacaktır, emin olun. Ya da çok fazla üzerine sos eklemeniz gerekir. Bir yöntem de çatalla yapmak. Çatalla yaparken parmağımla ortasına bastırıp iki yanından tutup çatalda yuvarlıyorum. Hem arkasında boşluk oluyor hem de üstünde.
Ve gnocchi İtalya'da klasik gnocchi tahtası ile yapılır. Böyle bir tahtanız varsa bununla da yapabilirsiniz. Ve tahtayla aslında çok farklı şekiller yaratabilirsiniz. Mesela daha kalın, daha ince. Yine çatalda yaptığımız gibi parmağınızla ortasına basıp arkasında da boşluk yaratabilirsiniz ya da yaratmayabilirsiniz. Deneyin. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapın. Zaten bunu yapmanın en güzel taraflarından biri elinizle şekil vermek. Çok eğlenceli bence. Gnocchi'leri yaptıktan sonra pişirebilirsiniz. Pişirmediklerinizi ise ya da daha önceden yaparsanız, genelde bence en iyi yöntem, birkaç gün öncesi gnocchi'yi yapın, dondurun ve pişirmek istediğinizde buzluktan çıkartıp pişirin. Bunun için ben haşlayıp donduruyorum. Kaynar suya gnocchi'leri atıyorum. Zaten çok kısa bir sürede 1-2 dakikada haşlayan gnocchi'ler yüzeye çıkıyor, suyun yüzeyine. Ve onları alıp buzlu suya koyuyorum pişirmeyi durdurmak için ve bir kağıt havlu üstünde kurutuyorum. Bu şekilde bir tepsiye diziyorum. Tepsiye dizip bir saat bu şekilde buzlukta bekletiyorum ve tek tek buzlanıyorlar. Bu şekilde buzdolabı torbasına koyuyorum. Eğer bu şekilde yumuşakken buzdolabı torbasına koyarsam şekli bozulur, birbirlerine yapışır. Bu videoda pomodoro sosunu, domates sosunu anlatacağım. Gnocchi'yi pomodoro sosunda pişirmek için ilk önce yağımı bir tavada ısıtıyorum ve çok ısınması lazım. Buzluktan direkt çıkartıp gnocchi'yi atıyorum ve gnocchi'lerin rengi değişene kadar burada pişiriyorum. Bu çok güzel, aslında kızarmış <laughs> patates tadı da veriyor birazcık. Ama sadece dışı kızarıyor gördüğünüz gibi.
Piştikten sonra gnocchi ateşten alıp üzerine rendelenmiş sarımsağımı ekleyip karıştırıyorum. Tekrar ateşe döndürüp rendelenmiş domatesi ekleyip karıştırıp burada biraz pişiriyorum. Gnocchi'miz hazır. Ateşten alıp üzerine biraz doğranmış fesleğen ekleyelim. En sonunda rendelenmiş parmesan ile bitirelim. Gnocchi'miz hazır. Sorularınız varsa lütfen bu videonun altına ekleyebilirsiniz. Teşekkürler. Afiyet olsun.